Bu başka bir yaraymış oğul. Sağ ol. Allah düşmanıma vermiş. Şimdi akrepler, çıyanlar gezinir. Ekmeğin zehirlerini boşaltırlar bana. Ben kıvranırım. Kıvranırım. Bir türlü ölemem. Sen nasıl dayandın? İhaneti bile bile nasıl dayan? Dayanman gerektiğini anlayınca dayanıyorsun baba. Sen de dayanacaksın. Hep birlikte dayanacağız. Excuse me Murat. <laughs> Gel Elizabeth. Ben travel şirketini aradım. Akşama Ankara'dan Londra'ya bir uçak var. Bu kadar çabuk mu? Acele ne? Murat çıktı. Yapacak bir şey yok. Doğrusu bu. Ha. Siz isterseniz Cem bir hafta daha kalabilir. Okulu'yla konuşurum. Sakin mi? Kız özlemiş mi yemeklerini ha? <laughs> Afiyet olsun ağam. Biraz daha ister misin? Koy koy koy! Ne yapacağız bu meseleyi hala? Olacağı bellidir. En kısa zamanda bir boşanma davası. Boşanmakla her şey hallolacak mı? Ne demek istiyorsun? Reşo'dan bu ihanetin sebebini sormayacak mıyız? Bizde aman diyene kılıç çekilmez biliyorsun. En büyük ihanet Reşo'ya yapıldı. Hem de öz kızı tarafından. İyi gidip sever mi o zaman? Saçını okşayalım, bir de makas alalım. Ortamı germenin alemi yok. Ağam kanun ne olacak? Kızı yeğenime karı diye kakaladılar. Bu ayıp ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Reşo şimdi bildiğim bütün ölülerden daha ölü. Gidip bursan kılı kıpırdamaz. Ölürken edilen şehadet de imanı kurtarmaz. O Reşo ki... ...senin peşine düştüğün Osman'ı bulmak için... ...kaç tane adamını Diyarbakır'da seferber etti. Beni kurtarma ona mı kalmış? Hı hı. Zeynana. Reşo. Ağa. Efendim. Evet burada yeni geldi. Tamam söylerim. Sana da. Seni çağırıyor Reşoğa. Ne yapacakmış beni? Konuşacakları varmış. Ne diye sormadım. Git görüş. Cemo. Reşo hem büyüğündür hem de şu anda acısı büyüktür. <laughs> Git konuş oğlum. Sakın ola ki saygıda kusur etme anlaşıldı mı? Efer <laughs> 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 beni.